Merhaba, hayırlı günler. Dün üstadımız Ferdi Tayfur Beyefendi'nin ebediyete intikalinde, son yolculuğunda orada bulundum. Duamı ettim. Gelemeyenler için de dua ettik. Öyle kalabalık, öyle izdiham vardı ki anlatamam. Önümde bir tane yaşlı bir teyze vardı. Değnekle duruyordu, zor duruyordu yani. O haliyle bile Ferdi'ye saygı duyuyordu, dua ediyordu. Şimdi ne olduğunu bilmediğim, hayatta böyle bir insan var mıydı yok muydu bilmediğim bir sözde sunucu Musa Özuğurlu diye biri çıkmış. Sözde diyorum çünkü gerçek sunucu olsa Anadolu kültüründe ölmüşün arkasından konuşulmayacağını bilmesi gerekir. Demek ki bilmediğine göre kayda değere alınacak bir şahsiyet de değil zaten. Aynen söylediği sözleri şu anda sizlerle paylaşıyorum. Hak vereceksiniz inan ki. Sanatsal açıdan baktığımızda berbattı. Ağlak bir arabesk yapan biriydi. Ya bu ne demek ya? Kardeşim, sen kimsin ya? Sen Ferdi Tayfur'un kestiği tırnak bile mi olamazsın? Toplumdaki karşılığın ne ki? Toplumun değer verdiği bir sanatçıya bu şekilde ağlak sesli, berbat biri, müzik yapan biriydi. Haddini bil kardeşim bak. Ben senin seviyene inip böyle seviyesizleşmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Sen toplumdan kopuk yaşayan zavallı birisin yani. Seni bu sözlerinden ötürü şiddetle kınıyorum. Ve senin sesini duyuran Tele1 kanalını da kınıyorum. Ayıptır. Ondan sonra kalkmışsınız, yok bize algı yapıyorlar, yok bize şöyle yapıyorlar, yok bize saldırıyor. Kardeşim adam olun, kimse size bir laf söylemesin.
Mi Yanardağ mı ne vardı bir kanalın sahibi. Musa'yı yedirmeyiz. Ya Musa'yı kim ne yapsın kardeşim ya? Musa kim ya? Musa'yı yedirmezmiş. Ya Musa'yı depe tepe kullanın kardeşim. Sizin olsun Musa'nız ama ölmüşün arkasından da saygılı olun. Ferdi Tayfur üstadıma laf söyleyene haddini bildiririm. Ruhu şad olsun. Mekanı uçma olsun Ferdi Baba. Toprak seni incitmesin. Amin.